O zaman yavaştan başlıyoruz. Kısa ve öz olan harika Baal akrostiş şiirimle başlamazsam olmaz. Bir güzellik abidesi, asaletin ta kendisi, aşkını kızır kılıcına, loncanın hanımefendisi. O zaman gelsin ilk onlu. Tabii illaki Baal hemen gelecek diye bir şey yok ama en azından Sara gelebilir. Seri seri geçelim şunları. Sohbeti ben bir hemen kenara atacağım. Ufak bir donma oldu, farkındayım. Geri döndüm. Bakalım neler gelecek şimdi. Debate Club, Black Tassel, Sara at. Sadece üç yıldızlı atma. Geri gel Eye of Perception mı geldi gerçekten? Berbat. Devam. Daha bir işimiz var. Baal'ı garanti olarak çıkarıyoruz. Ee, Sara gelsin. Sara gelsin. Ne olur artık Sara at. Yoksa teker teker gideceğim. Bu arada pitimiz on üçtü. on üçten devam ediyoruz. Şu an drop hakkında elimden bir şey gelmez. bin seksen p'de yayın açabiliyorum sadece. Maalesef daha az bir şekilde de açamıyorum. Daha düşük olmuyor. YouTube'da da paylaşacağım zaten. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Ya YouTube'dan tekrar izlersiniz yani. Sucrose geldi. Güzel. Sucrose'un Cons üçlü. Daha fazla arttırabilirim. Shining'im Cons beş. Shining bulmam gerekiyor. Sara hala bulamadık. İyi. Daha bir işimiz var. Bir onlu daha. Şu an kırk üçe ulaştık. Lütfen seksene kadar zorlama beni. Hadi Sara at artık. Siz şu üyelerin hepsi tüm şansımızı sömürdü. Sabah açtım sunucuyu. Herkes on wish'te iki tane Baal çıkarmış. Birisi üç tane Sara çıkarmış tek onu da. Bana birazcık şans bıraksaydınız. Keşke de çıkarabilsem şunları. Hadi. Gel. Sara gel. Ha, Deflute geliyor. <laughs> Sara gelsin. Zaten şanssızlıkla başladık. Yayın kötü başladı. Hadi. Tatsız oldu. Ee, yüz doksan yedi wish da var daha. Hadi. En çok wish atacağım banner olacak zaten bu. Ne olur artık Baal gelsin. Rate up var. Hadi. elli üç oldu. Sucrose. Güzel. Cons beş. Ama sarı istiyorum. Lütfen artık bana Sara ver. Ee, Harbinger of Dawn. Harbinger of Dawn. Geç. Geç. İki tane dört yıldızlı bile görmedim daha. Şaka gibi. Beidou. Cons altıydı zaten. Keşke Sara gelseydi. Neyse, fazladan bir wish olacak. Bir onu da. altmış üç. Artık ne olur. Sarı parla. Sarı parla. Parlamıyor.
Black Tassel. Hadi geç. Bana dört yıldızlı ver. Sara ver. Yalnız banner boyunca bu kadar wish'le ben Sara çıkaramazsam ciddi ciddi ağlarım. Sucrose Cons altı oldu galiba. Evet, üç tane Sucrose buldum. Cons altı oldu karakter. Hala bir tane Sara atmadı. Serena abla Sucrose şeyin bana bulaştı, lanetin bana bulaştı. yetmiş üç oldu. Teker teker açacağım bundan sonra. Ee, Sucrose atmasın yine ne olur. Ne olur artık Sucrose atma. Görmek istemiyorum Sucrose'u. Ne olur. Sara. Shining güzel. Cons altı oldu. Tamam, buna da okuyayım. Buna da okuyayım. Artık teker teker gidiyoruz. Baal gelmek zorunda. Çok yüksek pitilere ulaştım ya. Gelmedi. Geç. Cons bir Baal'da veya Cons sıfır Baal'da kalmak istemiyorum. yetmiş beş. Geç. Hadi. Püh. Gerçekten her banner'da nasıl şansımı bu kadar kötü kullanabiliyorum? Hu Tao da doksana doğru geldi. Rate up'ı doksana doğru aldım. seksen beşte almıştım rate up'ı. Çok kanserdi geçen banner'da. Hadi. Bu arada kaç oldu? yetmiş yedi oldu galiba bununla beraber. Tam emin değilim. Ya yetmiş yedi ya yetmiş sekiz. Hadi. yetmiş dokuz. Yuh ama ya. Gerçekten şanssızlığımı konuşturuyorum. Bilgisayar bozuldu. Telefon bozuldu. <laughs> İnternet gitti geldi sürekli. Bir de üstüne seksene ulaştım. Hala Baal yok. Teşekkürler oyun. Yuh. Cidden yuh. Tüm Baal hakkımı çaldınız ya. Hadi. seksen bir Baal geldi. seksen birde geldin. Yuh. Ama evine hoş geldin Baal. Şu manzarayla karşılaştığım için çok mutluyum. En sonunda. Ayların emeği en sonunda karşılığını verdi. Baal geldi. seksen birde. Yuh. Millet tek onluda iki tane buluyor. Ayıp be. O kadar totem yaptık bir de. Gerçekten şükür. O zaman devam edelim. Wishlerimizi bitirelim bunda. <laughs> Zeliha abla sen çok şanssız oldun o konuda. Çok hızlı geçtim Baal'ın şey görüntüsünü. Gacha resmini. yüz altmış wish'imiz, hatta daha da fazlası var. İki tane beş yıldız daha çıkarma şansımız olabilir. Hadi. Ben, ben Mona'yı hayatta bulamam bu arada. Öyle bir şey yok. İmkansız o. Ba- bana ben ve Mona. Aradan neredeyse bir yıl geçti oyuna başlayalım ona ama hiçbir hesabıma çıkmadı. Shining verme artık. Ben sarı istiyorum. Konseyde buldu Shining. Püh.
Xiangling verme. Gerçekten bir Xiangling bir Sucrose konsalt yaptım, yeter. Sara diye bir karakter var oyun, o da rate up'lı. Neden? Bir onu daha. Ben ona şiir okudum bir de, değil mi? Ayıp ya. Artık Sara versin istiyorum. Gerçekten Sara'ya ihtiyacım var. Lütfen. Oyun. Dragon's Bane. <laughs> Çok acı dolu bir banner bu gerçekten. Ben bir de rate up kazanırım buradan. Diluc'la veya Qiqi ile iyice kafayı yerim burada. otuz oldu değil mi şu anda? otuzu açıyoruz. Sara'ya şiir okumam o kadar bağla yazdım. Sara için hiçbir şey düşünmedim. Ama okusaymışım keşke, lanetin üstüme çekti şu anda. Sucrose geldi. Yeter. <laughs> Lütfen artık gelme. Gerçekten bütün şansı çalmışlar ya. Bana şans falan kalmamış. Akşam falan açmayacağım ben yayın. Bu ne? Barbara geliyor bir de üstüne. Bu ne? İstemiyorum ben Barbara falan. Rate up'ta olmayan karakter geliyor bir de Barbara. İğrenç. <laughs> Kaç oldu? kırk, kırk ya da ellideyiz şu anda. Kaçtayız sayan var mı bu arada? kırk mı oldu, elli mi oldu? Biri onu söyleyebilir mi? Sara gelmiyor bu arada. Toplamda bayağı bir wish attık. Yüzü geçti. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. elli oldu. Oo yani. Gelme. Allah'ın belası gelme. İstemiyorum seni. altmış dört tane Star Glitter'ım oldu Sucrose yüzünden ya. <laughs> Şaka gibi. altmış oldu. Yuh ya. <laughs> Zerrin abla tüm Sucrose lanetin bana bulaştı. Ne yaptın ya? Ağlayacağım <laughs> şimdi. Sinirden. Hadi. Gelme. Gelme. Vallahi gelme, yeter. Yeter ya. İstesem gelmez bir karakter bu kadar. Kons otuz oldu. <laughs> İğrenç. Bu arada yetmişe ulaştık. Bundan sonra tekli atacağım yine. Yuh ya. Allah kahretsin böyle karakteri. Böyle banner şansını. En kötü banner şansım bu bu arada. Baal'da o kadar heves ettim. Hevesim kursağımda kaldı. İnanılmaz.
Bak Lion Sword güzel. Ama Sara nerede? Sara diye bir karakter var. yüz wish attım. yüz elli wish attım, Sara yok. Cidden mi? Aa, bu arada ben yetmişe ulaşmıştım değil mi? Teker teker attım. Yine sekseni geçtim. Yuh. Nasıl bu kadar şanssız olabiliyorum? Ben bir daha sabahın köründe açacağım yayını. Bu ne ya? Tüm şansı bitirmişsiniz. Sara geldi. Sara'yı gördüm. yüz altmış wish'te Sara'yı gördüm. Yuh. En azından Sara rehberi gelir. Acının tatlı tebessümü bu şu anda. <laughs> Bu arada ben onu atmaya devam ya. Sinirim bozuldu. beş yıldız. Baal. Ne olur Baal. Ne olur Baal. Hazır mıyız? beş yıldızlı bir şey geldi. Hazır mıyız? Ne olur Baal olsun. Ne olur Baal olsun. Çiğ çiğ çıkarsa Yiğit'i sunucudan bir gün susturuyorum. Baal olsun. Hadi. Korktum. Shining. Ee, neyse. Tamam. Bir Diluc ya da Çiğ Çiğ değil en azından. Kabulüm. Kabulüm. Bu da olur. Cons bir Baal yapacağım en azından. Banner gidene kadar Cons iki garanti olur. Bu yüzden devam edeceğim. Sakinliğimi koruyarak. seksen wish'imiz var daha. Hala çıkacak. Ben düşük bütçeli Baal çıkardım az önce. Devam. Sara'yı görmek istiyorum bu arada ben artık. Gerçekten Sara görmek istiyorum. Böyle Cons kasayım karakterde. Hayvan gibi wish attım. Yoksa bir daha Sara'nın olduğu hiçbir banner'a wish atmam. Yemin olsun atmam. Karakter istemiyorsam tabii. Dragon's Bane. Ref beşi geçti herhalde bu da artık. Gerçekten mi? <sighs> En azından bir tane daha beş yıldızlı göreceğiz. Baal Cons bir olacak da. Ben Baal'ı Cons iki istiyorum. Bu kadar kötü bir banner şansı olamaz. Gel Shining gel gel. Cons otuz ol sende. Gel. Başka karakter mi kalmadı oyunda? Geç. Stardust'ım doksan üç oldu. Devam. yirmi wish daha alabileceğim oradan. Ah, ah. Sara gelebilir mi? Sacrificial Sword.
Neyse, Refin rankı düşüktü. Sara geldi. Sara Cons bir. iki yüz wish'ten sonra <laughs> Cons bir Sara. Yuh. İnanılmaz ya. Şu an sevinebilmemin tek sebebi en azından rehber videosu çekebileceğim. Başka hiçbir sebebi yok ya. Hevesim kursağımda kaldı Sara konusunda. Kaldı beş, aynen. <laughs> beş Sara kesinlikle gelir. beş Sara'yı kesin görürüm burada. Sara geldi. Sara geldi. Tamam. Cons iki Sara büyük bir başarı arda arda geldi. Bu bayağı bir büyük başarıydı benim için. Güzel. Şansım döndüğüne inanmıyorum bu arada. Bu çok imkansız bir şey. kırk wish. Hadi. Sara ver yine. Hayatımın en kötü banner deneyimini yaşıyorum gerçekten şu anda. Favonius Greatsword. Sara. Cons üç. Cons üç. Başarı. Şans geri dönüyor. Şans geri dönüyor yavaştan. Gayet iyi. Gayet güzel. Bağla et, okuduğum şiir Sara'yı da yavaştan etkilemiş. E tabi efendisine edince geç algıladı birazcık ama. Birazcık geç algıladı. Cons dört falan oldu mu bu arada yeterli olur benim için ya. Sacrificial Bow. Bir tane daha dört yıldız at hadi. Bir tane daha Sara. Hadi. Gelirsin. Gelirsin. Gelmedi. O kadar bıktım ki. Bari sarı parla artık bağlı bir daha görebilir miyim lütfen? Hepsi seksen pity'de geldi. Yuh! Hepsi seksen pity'yi geçti. Benim kadar şanslı göremezsiniz bu arada. Neredeyse hepsini de hard pity'ye zorladım. İnanılmaz. Favonius Warbow. Tamam güzel. Ben Favonius Warbow'da Refin Rank istiyordum ama silahta çıksın isterdim. Karakterde değil. Ee, hadi bakalım shop'tan birazcık wish alalım. Hop yirmi iki tane. Baal geliyor tekrardan. Hazır mıyız? Baal geliyor. Baal geldi tekrardan. Hoş geldin evine Baal. Cons bir Baal bizimle. Güzel. Güzel. En azından Cons bir aldım. Cons ikiye bu arada ben kesinlikle zorlarım. Şöyle yaparız. Ben yama sonuna kadar biriktirebildiğim kadar yine wish biriktireceğim. Ardından bu biriktirdiğim wishleri yine yayında açarız. Her ne kadar yayında açınca şanslı olsam da. Buradan devam ederiz. Cons iki Baal'ı oradan görürüz. Yayında geldikçe ben wish açarım. Zaten yayınları sıklaştıracağım. Hele ki okullar açılsın, ondan sonra epey bir düzene sokacağım. Baal ve yanında Sara. İşte gerçek bir asker. Bu ya. Güzel, güzel. Cons dört Sara. Yani wishlerim bitince şansım döndüğü için oyuna ayrıyeten teşekkür ederim. Güzel.
Hadi. Bir daha sarı parlamayacak şu anda ama en azından sarıyı tekrardan görmek istiyorum. En azından sarıyı konsoltı yaparak şu banner'dan ayrılsam o kadar mutlu olacağım ki. Baal konsu yapılır yine, o dert değil. Vaktim var. Eventler de gelecekler, Rain Slasher. Sara geldi, Sara geldi. Cons beş, hadi. Hadi konsoltı ol. Hadi. Şansım yaver dönsün, hadi. Bu açılım bu arada Baal açılımı olmadı. Sucrose ile Shining oldu. Aa, beş yıldız. Erken pity'de beş yıldız buldum. Baal! Cons iki. Cons iki Baal. İşte bu. İşte bu. Cons iki Baal be. Of. O kadar rahatladım ki şu anda. Of. Şu an aşırı rahatım. Aşırı mutluyum şu anda Cons iki Baal hedefime ulaştım. yirmi pity'de Baal geldi. Harika oldu. Çok iyi oldu. O, inanılmaz rahatladım bu arada, size anlatamam. Çok stresliydim, çok endişeliydim ama inanılmaz rahatladım. Harika. Çok güzel. O zaman devam ediyoruz. Hedefimiz şu anda Sara bulmak. Ya da Sara da Sara değil. Hedefimiz şu anda silah basmayı deneyelim mi? Şu an çok az wish'im var ama ben Kons'taki bağlı yaptığıma göre artık silahı zorlayabilirim. En azından bir tane beş yıldız çıkarmayı denerim. Biraz daha biriktiririm. Teşekkür ederim bu arada iyi dilekleriniz için. Ha, yanında Sacrificial, tamam. Refrank beş yaparım. Çok güzel. İnanılmaz rahatladım. Erken pity'de rate up'sız Baal çıkardım. Ben ve rate up'sız karakter çıkarmak normalde pek imkanlı <laughs> olan bir şey değil, biliyorsunuz zaten. Hadi kalanları silah atalım ya. Çok bir şey kalmadı ama atı verelim. Ha, yedi tanecik witch atacağız. Bunlar alınmıştı değil mi? Evet. O zaman hadi bakalım. Burada da pitim on bu arada. Burada hiçbir şey gelmez. İstesem de çıkaramam. Bonus Lens. Olur. Hızlı hızlı geçelim buradan. Bu arada ben Baal'ın konsolarını basıp karakteri seviye basmak istiyorum anında. Acilen şu anda. Bu yüzden seri seri geçeceğim. Baal'ımı görmek istiyorum. Sarayı da kasarız birazcık. Saray illaki konsoltı olur bir araya. İllaki olur. Benim şu an silah zorlamam gerekiyor. Tamam, buradan da P T'ye on yedi yaptık. O zaman bu banner sonuna yaklaşırken bir silah banner'ını atmaya devam ederiz. Belki de buradan da mızrağı çıkartabilirim. Bu yüzden emin değilim.
お日様が 出たら 日光
Bu bağlı mızrağı hakkında da şunu diyeyim ben. Ha, bu arada Kitchen'de de konsum oldu. Güzel. Bu arada Kitchen oynamayı seviyorum ben. O kadar şikayetçi değilim. Bağlı oynarken hem Kitchen'le bir gösterim yaparım Baal'ın rehber videosunu. Hem de Eula ile falan denerim. En iyi takım kompozisyonlarını göstereceğim. Baal hakkında genel bilgileri de vereyim. Hazır yayındayız. Şunlara konsol özelliklerini vereyim de. Bu arada ben bu konuda şanslı bir insanım. Barbaram hala konsol altı değil. Bu büyük başarı bence. Güzel Shining konsol altı. Sucrose'u konsol altı yaptık.
En keyifli kısım Baal Cons iki. Rakibin defansını doğrudan yüzde altmış yok sayıyor ultisiyle beraber, harika. Cons bir özelliğini bilmeyen çok fazla kişi var, ondan bahsedeyim. Baal takım arkadaşları ulti kullandıkça kendisi bir yük biriktiriyor. Bu biriktirmiş olduğu yük hem takım arkadaşlarının ultisini güçlendiriyor hem de kendi ultisini güçlendirebiliyor. Baal'ın böyle bir pasifi var. Siz Cons bir açtığınız zaman karakterler ulti kullandıkça, daha doğrusu Cons bir açmadan önceki halde bu, öyle belirteyim. Karakterler ulti kullandıkça enerji biriktiriyor dedim ya. Harcamış olduğu enerji miktarına göre, yani ultisinde harcamış olduğu enerji miktarına göre Baal buradan bir ulti birikimi sağlıyor. Ultisi için güç biriktiriyor. Siz seksen enerjili bir ulti kullanırsanız Baal için daha fazla enerji biriktiriyorsunuz. kırk kullanırsanız daha az biriktiriyorsunuz. Baal burada şöyle bir özelliğe sahip. Artık elektro karakterlerin kullanacağı ultiden yüzde seksen daha fazla ulti siteyi biriktiriyor. Öteki elementlerdeki ulti bedellerinden de yüzde yirmi daha fazla stack kazanıyor. Yani ultileri daha da fazla güçlendiren bir Cons özelliği bu. Cons ikisi ise direkt rakibi deşen, deşip yok eden bir özellik. Bayağı sağlam. Bu arada ben Sarıcığımın konslarını da vermek istiyorum. Sarı'nın konslarına hiç bakmadım. Hakim değilim. Bu yüzden rehber çekerken detaylıca inceleyip her bir şeyin değinerek bakarım. Sadece kons altısına bakacağım. Kons altısı çok sağlam. Ben bunu zorlarım bu arada. Takımda bulunan elektro damage hasarı veren karakterlerin kritik damage'ini yüzde altmış artırır. Atak arttırdığı sırada. Uf! Bu bayağı sağlam bu arada. Keçine bağla. Harika gider. Bu arada Razor'a da gider bu. Neden Razor'a gider? Çünkü elektro hasarına sahip yok. Sadece elektro hasarını mı artırıyor? Sadece elektro hasarını artırıyor galiba. O yüzden Razor'a gitmeyebilir. Ama Baal, Keçin gibi karakterler bayağı sağlam gider. Şimdi o zaman bir saniye, ben karakteri yükseltmek istiyorum önce. Güzel, şuradan yükseltmeye başlayalım. Baal yemek yapamıyor, evet. Şu idle animation'a bakın, çok hoş. Kuş geliyor konuyor. Ama keşke karga konsaydı derim bu arada. Sinematiğine güzel bir gönderme olurdu.
我が流派。
Evet. Serice karakterimizi yükseltelim. Normal atak mı? Atak kazandırdığını değil miydi? Pardon, yanlış okumuş olabilirim o zaman. Kusura bakmayın. Çok dikkatli okumadım. Ha bu arada buradan karakteri yükselttikten sonra standart fate'lerimizi de alacağız. Onları da basalım. Onları da basmadık daha. Hatta şimdiden basayım, belki bir şey gelir. Sanmıyorum ama.
我が流派。
Ya da standart fate'leri bekleteceğim. Bu standart fate'lerde bu banner gittikten sonra, daha doğrusu yama bittikten sonra Sara standart eklenecek, o zaman basarım belki de. Ya da basarım şimdi ya. Şuradan şunu da seviye atlatalım. Bağla biz kendi ellerimizle yemek hazırlarız. Ne olacak ya? Arkon gelmiş takımımıza katılmış, yemek mi yapamayacağız? Ayıp ediyorsunuz.
Dur, birazcık fazla oldu. Arkonlar neden fakir? Aslında Arkonlar fakirliği seçti gibi bir şey var. Zhongli direkt kendisi fakirliği seçti.
我が流派。
Ben ölümlüler gibi yaşamak istiyorum dedi. Parayı reddetti. Normalde kendisi para üretebiliyor. Ha, bu arada ilk Arkonum. Evet, teşekkür ederim. Ee, Baal zaten zengin. Yani Baal'ın fakir olma gibi bir durumu yok. Çünkü Baal koskoca ülkeyi yönetiyor. Venti ise tüm parasını alkollere harcayan bir alkolik Arkon. Bu yüzden Venti zaten apayrı bir olay. Bu arada Baal'ı ben doksan level yaparım çünkü karakteri çok seviyorum. Sevdim daha doğrusu. seksene yükseldi. Buradan da seksene doksan yapalım. Gayet güzel.
奥義中。
Sarayı da herhalde sonradan yükseltirim. Şu tüm yeteneklerini bir öğreneyim. Ya da sarayı yükseltmeye başlayayım şimdiden. Özelliklerini açarım. Özelliklerini dediğim fate'leri alalım. Baal yanlış bir zamanda gelmedi bence ya. Ha, eğer ki Rerun banner'lardan bahsediyorsanız evet. Bunlardan sonra illaki Rerun banner gelecek zaten. Orası belli.
満足のいく。
Çünkü sadece Thoma duyuruldu ya. İlla farklı karakterler gelecek Rerun olarak. Belki iki Rerun banner'ı ile karşılaşabiliriz ki bunlar Ganyu ve Albedo olabilir, ihtimalleri de epey bir yüksek. Bayağı bir yüksek. Şuradan bir daha sendleyelim. Güzel, en azından her karakterim hazır.
力が 体内にこみ上げ。
Karakterler hakkında dilerseniz sizlere genel silah olarak ne kullanılabilir onlar hakkında ufak bir bilgi vereyim. Hem Sara hem Baal enerji recharge üzerinden takımlarına güzel enerji recharge kazandıran karakterler. Enerji recharge kasarak asıl potansiyeline ulaşan karakterler. Bu yüzden silahların alt niteliklerinde enerji recharge kas takılırsa çok daha uygun olur. Ha, Baal'a gidip Primordial Winged Spear takar mısınız? Evet, takılabilir, denenebilir ancak çok iyi de bir performans sergileyemeyebilir. Baal'ın bir de düz vuruşu hakkında birkaç bilgi vermem gerekiyor. Baal'da şöyle bir durum var. Baal ulti formuna geçtikten sonra kendi yapmış olduğu, ultisindeki yapmış olduğu düz vuruşlar ulti vuruşu olarak geçtiği için düz vuruşu tetikleyen herhangi bir özelliği Baal'da çalıştıramıyorsunuz. Bu Beidou'nun ultisi olur. Baal'ın ultisindeyken Beidou'nun ultisi çalışmıyor. Skyward Spine'in normal atak saldırı hızını yükselten pasif olsun. Bu Baal'ın ulti formunda çalışmıyor. Bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz kötü bir özellik olmuş ama yapacak bir şey yok. Ultisinde de yine yok edebilen bir karakter. Özellikle Cons ikisi ile beraber.
一気 当選。
Aklınızda bulunsun. Bu yüzden Beidou'yu Baal'ın takımında çok fazla önermem. Bunun yerine Electro Traveler çok daha iyi. Electro Traveler'da tetikleyebiliyor mu acaba? O da saldırı üzerine. O normal falan kısıtlamıyor. Belki Electro Traveler'ı tetikliyor olabilir. Hasar üzerine onu denemek lazım. Denemedim daha.
Bu arada Ascent materyalim artık yetmiyor galiba. Hayır, evet artık yetmiyor. Şunlardan üretebilirim ama şunları bir alayım. Şunlardan da bir harcayalım. Belki bir şey gelir. Ve bir saniye.
お月様が 出 たら月光よく。
Benim buraya Baal'ı koymam gerekiyor. Kitchen ve şey çıktı. O Kitchen'ı koymazsam olmaz şimdi. Kitchen nerede? Kitchen'a Lions Roar da çıktı.
急 を 要する 案件？
Onun ref rankını geliştireyim. Kitchen, Kazuha. Baal gelsin şuraya.
今こそ出陣の時。
Ben bu arada Baal'ı doksan yapmayı unutmuşum. Buraya da bir tane Bennett atarız. Sağlam bir takım bu arada. Bayağı sağlam.
絶対 に 足は引っ 張らない。
Alın size harika bir takım dizilimi. Şuradan bir Baal'a seviye arttıralım.
できる限り。
Artık doksan olsun karakterimiz. doksan yapmak aslında o kadar şart değil. Hatta çok da zarara sokuyor size ama ben seviyorum sevdiğim karakterleri doksan yapmayı. Silah olarak şöyle diyeyim. Baal'ın en büyük avantajı yeni bir etkinlik gelecek on gün içerisinde, The Catch isminde bir mızrak elde edebileceğiz. Ve bu The Catch bayağı sağlam bir mızrak. Hem ulti hasarınızı arttırıyor, hem enerji recharge sağlıyor, hem de ultinize kritik şans ekliyor. Bayağı sağlam. Bu yüzden kesinlikle o mızrak etkinliğini kaçırmayın. Kapın. Ref beş yapabileceğiz bu etkinlikle beraber. Ben şu an ideallik olarak Favonius Lance kullanacağım. Tek enerji recharge'lı mızrağım bu olduğu için. Aslında Prototype Star Glitter daha iyi olacaktır. Çok fazla, daha fazla enerji recharge veriyor ama bunu kastım için ideallik bunu takacağım. Daha sonra The Catch düşürüp silahını onunla değiştireceğim. Şu an hasarım az olacak. Base hata düşük bu mızrağın. Eserlerde en iyi tercihi ve asla değiştirmeyin diyeceğim tercih Emblem of Severed Fate. Sağlam bir set çünkü hem enerji recharge'la ulti hasarınızı artırıyor. Electro damage bonus kazanıyorsunuz. dört partisi ile beraber de enerji recharge'ınıza göre ulti hasarı kazanıyorsunuz. Bayağı sağlam. Şu anki benim niteliklerim kötü. Şu an rate yükseltmem gerekiyor. Eserlerim bayağı kötü. Ben bayağıdır bu arada eserli düşürmeye uğraşıyorum ama mesela sadece bir tane enerji recharge saati düştü. Bayağı kötü. İleride düzelteceğim. Bu da çok kötü. Flat defansı inanılmaz fazla düşürdüm bu eserlerden. İdeallik böyle takacağım. The Catch'i taktıktan sonra şuradaki kritik şansım yaklaşık bir yüzde elli sekiz altmış olur. Damage'imi de biraz da artıracağım eser değiştirerek. Enerji recharge'ım da yüzde iki yüz elliyi geçecek. Bayağı sağlam olacak. Sizin de yapmanız gereken değerler: rate'iniz en az yüzde elli olur. Damage'iniz yüzde yüz otuz veya yüzde kırk yapabilirsiniz. Güzel olur. Enerji recharge'ınız yüzde iki yüz elliyi geçsin ama. Şu an benimkiler kötü dediğim gibi.
Calling out Mayday.